Hepinize selam dostlar, ben Bedirhan. Bugünkü videomuzda elli altı bin kupa olup burada olan efsane star hediyesini açacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve ayrıca görevler kısmında on tane bizim kutumuz var arkadaşlar. Onu sizlerle beraber açacağız arkadaşlar. Hadi maçımıza geçelim dostlar. Bir yandan da uğraştığım bir şey var. Tabii ki de bütün karakterlerimi ilk önce beş yüz kupa yapıp ondan sonra bin kupaya kasma gibi bir düşüncem var. Şu an beş yüz kupa olmamış karakterlerim çok az var. O yüzden e, güzel bir durumla karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu ne yapıyor şeyle? Ben de <laughs> anlamış değilim herhalde. Yani şu an bu arada videoyu sabahın altısında çekiyorum. Birazcık kafası gitmiş olabilir arkadaşın. Hiç, hiç sıkıntı yok. O şey şu an bende olsa ben büyük ihtimalle Ali karakterini öldürmüştüm. Ama ben ne yapacağım? Dalmayacağım Shelly'e. Çünkü Shelly dağılmaz arkadaşlar. Buna dalardım ama yıldız gücü farklı olduğundan dolayı, kalkan açtığından dolayı dalamam. Hadi bakalım. Bu arada like atıp kanala abone olursanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Yılbaşına kadar bir yüz bin abone oluruz inşallah. Çok az kaldı. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Şöyle bir şey yapacağım. Bak, kalkan olduğu için öldüremedik arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Ben hızlıca yine maça geçeyim. Ama bakayım kaç kupa eksik şu an. Onu görelim en azından sizlerle beraber. Sadece iki kupa eksik. Sıkıntı yok. Hemen farklı bir maça girelim. Ama farklı karakterimize girelim. Çünkü bunu beş yüz kupa yapmış bulunmaktayız. Bakalım üç, altı, yedi tane tam olarak beş yüz kupa olmamış bir karakterimiz varmış. Çok iyi. Ben buradan mantıklı olan ne olur? Sam olur. Sam kostüm güzelmiş bu arada, Sam kostümüm. Bir ayıcık Sam varmış ama bu kostüm daha güzel. Hadi maçımıza geçelim arkadaşlar. Yani dediğim gibi yüz bin abone olma hedefimiz var arkadaşlar yılbaşına kadar. Ee, şu an ise tam olarak e, doksan dokuz bin falan eksik. doksan dokuz bin e, kaçlarda diyebiliriz. Yani doksan dokuz bin yedi yüz sekiz yüz falan bir şey eksik arkadaşlar. Çok çok fazla bir şey değil gibi. Bu arada iki bin yirmi beşin yıl sonuna kadar, iki bin yirmi altı değil şimdi, yanlış anlamış olabilirsiniz ondan dolayı söyleyeyim dedim derken ben şimdi sağdaki yere gitsem orada çalıda pusan var. Şuraya gitsem burada çalı. Her yerde pusan var bu arada yani. Şanslı yanlışlıkla aksesuar bastım ya. Çok kötü oldu. Aksesuarım şu an olsa bir ihtimal adam almıştık. Hemen yavaş gideceğim. O kötü olacak. Ulti bastı o. Tamam. Bu arada dört sıra, şu an dört kişi var tek başta. Ondan dolayı çok rahat bir şekilde. Ah be, bir, bir tık kurtulamadık ondan. Hiç sıkıntı yok. En azından dördüncü olup artı altımızı aldık arkadaşlar. Ve üç bin X P ile beraber on tane kutumuz var. Bakalım. Hediye kutumuz. Ender. Güzel bir, onu bir efsane yaparsın sen. Abi yok. Bu, bu saatlerde asla kutuyu açmayın. Süper Ender. Abi yok böyle bir şey.
O zaman şu an videoyu durdurun. Bu üçüncü açacağımız kutudan ne çıkacağını yorumlarda yazın bakalım. Ben de tahmin ediyorum. Destansıya kadar çıkar bu. Gizemli çok iyi. Aksesuar geldi. Çok iyi. Aksesuar gelmesi gayet güzel. Ender geldi. Şu an altıncıdayız büyük ihtimalle. Sizce şu an ne gelecek? Bunu da yorumlarda yazın. Ben tahmin ediyorum. Ee, Supercell'den ricam buraya bir efsane koysun. Abi destansı diyecektim. İçimden gelmişti de efsane diyeyim dedim. Efsane gelmedi ya. Sıkıntı yok. Gene destansı geliyor. Peki sizce şu an açacağımın destansı gelecek mi gelmeyecek mi? Bakıyoruz. Bu da get dersiniz zaten eğer yorum yaparsanız tabii ki de. Ender geldi. Oyun benimle şakacık geçiyor büyük ihtimalle. Bunu da açtım hızlı bir şekilde. Buradan da otuz geldi ve bitmiş. Bir tane daha mı? Son, bu son olması lazım büyük ihtimalle. Sonuncudan gizemli geliyor. Ash'in kostümü, yılbaşı kostümü geldi. <laughs> Gayet iyi. Krampus Ash. Gayet güzel kostümmüş bu arada. Ash'te de çok az kostümüm vardı benim. Nasıl son değil ya? Bu, bu sefer bu son herhalde. Aynen bu sonmuş. İlk önce Star Hediyemizi açalım arkadaşlar. Ender. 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 Abi bunda Ender, hep Ender görüp görüp duruyorum. İçim dışım yeşil oldu. Burnumu açacağım şimdi ben o zaman. Burnumu tıkladım hatta. Ender. Ender. Burnumun da şansı yokmuş. Yani burnun da şansı yokmuş. Demek ki neymiş? Ee, neyle açarsak açalım arkadaşlar. Bu oyun hep bize iyi karakter vermeyecek derken. Ben buradan şimdi efsanevi açacağım. Ve bu ne gelecek tahmin edin. Yıldız gücü mü yoksa kostümü gelecek? Çünkü karakterin daha gelmesine iki gün var. Ve karakterle alakalı efsane bir video gelecek arkadaşlar. Bir iki üç gün sonra gelir. Bir üç gün sonra gelir büyük ihtimalle. Yani karakteri çıkartacağım zaman gelir. Çok güzel bir video ile karşı karşınızda olacağım o zaman. Ee, tahmin edin bakalım bu efsaneden ne gelecek. Şimdi ben bunu açıyorum. Hmm, açıyorum ama burnumu açacağım. Yok, kafa atacağım bu sefer. Kafa atıyorum. Umarım sessiz rahatsız etmez. Kafa attım. Yıldız gücü geldi. Bir de Spiral, bir de ayrıca Hank'in, yani hiç oynamayı sevmediğim bir karakter üzerine geldi. Çok merak ediyorum abi, Hank gibi zor karakteri acaba nereye kadar kasmışlar? Savaşçılar, dünya, dil yerine bakalım. Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş diyerekten yere tıklayarak buradan Hank'e tıklıyorum arkadaşlar ve Hank de nasıl bu kadar zor bir karakteri bin altı yüz kupa kasıyorsunuz anlamıyorum. Dünyada bu ihtimalle iki bin falandır bu. Oha, altı bin dokuz yüz ne bu? Oha yuh. Abi inanılmazsınız yemin ederim. Kaç kupaymış bu kişi peki? doksan altı bin kupaymış şu an. Helal olsun valla. Yani güzeldi. İyi açılım yaptık. Ee, güzel de bir video oldu. Maçlarımız biraz zor, biraz kolay ve eğlenceli geçti. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz dediğim gibi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.